Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar dersimize hoş geldiniz. Evet, dinler tarihi dersimize devam ediyoruz. Taoizm'de mezhepler konusuna bakıyorduk. Şu anda mistik ekole baktık. Ferdiyetçi ekolü inceleyeceğiz. Ferdiyetçi ekol ne demek? Kaderle alakalı. Bu ekolün temsilcisi işte milattan önce 4. yüzyılda yaşamış olan Yang Tzu. Bu ekole göre her şey belli bir kadere bağlı olarak hareket etmektedir. Bu nedenle kaderin belirlediği şeyin dışında hiçbir şey olmaz. Bu nedir? Ferdiyetçi ekol. Cemiyet kurallarının önemi yok. Ferdin refah ve saadeti her şeyin üstündedir. Bu noktada ferdin kendini geliştirmesi ve düzeltmesi için uyması gereken kurallar evet önemli bir yer tutmaktadır ferdiyetçi ekolde. Legalist ekol, milattan önce 230'da yaşamış olan işte Han Fei Tuzu ya da Shang Tuzu ve Li Tuzu, Li Su bu ekolün temsilcileri. Bu ekole göre her şeyin bir kuralı var. Legalist dendiği zaman her şeyin bir kuralının olduğunu hatırlayacağız. Gökteki yıldızlar nasıl belli bir kurala göre hareket ediyorsa insanların saadeti de kurallara uyarak hayatlarını sürdürmeleri ile mümkündür. Bu nedenle evet, devlet halkının huzuru ve saadeti için kanunlara uymalarını sağlamalıdır. Legalist ekol. Çan mezhebi, evet Çan mezhebinde duracağız. Çan mezhebi çok önemli çünkü benim soru beklediğim her yıl sorulardan birisi burası. Çan mezhebi Mahayana Budizmin işte Çin'deki koluna verilen bir isim aslında. Bu nedenle Çin Budizmi de deniliyor. Çan Budizm ile Taoist tabiat felsefesinin karışımından meydana gelen bir sistem. Evet, Çan mezhebi yani Taoizmin içinde değil de Taoist tabiat ile Çan Budizminin ikisinin karışımının sentezi diyebileceğimiz. Çan kelimesi aydınlanmaya götüren meditasyon anlamına gelen işte Sanskritçedeki dhyana kavramının Çince tercümesi. İşte yani ardından da adından da anlaşıldığı üzere meditasyonu ve sezgiyi temele alan bir mezhep. Çan mezhebi denilince aklıma hemen ne gelecek hocam? Meditasyon ve sezgi gelecek. Evet, Çan mezhebi 6. yüzyılda Hindistan'dan Çin'e gelen Bodhidharma tarafından kurulmuş.
Evet, burada bilmenizi istediğim benim Çan mezhebinin Budizmin bir mezhebi olduğunu, evet Budizm diyorum ya, Taoizmin bir mezhebi olduğunu, Çan mezhebi Taoizmin bir mezhebidir ve meditasyonu ve sezgiyi temele alan bir mezheptir. Evet, bunu bilin, benim için yeterli. Meditasyon işte burada önemli. Çan mezhebinin temel doktrini Huineng bu tespit etmiş. Meditasyon eksenli bir öğretiye dayalı işte ritüel ve yaşayışa sahip olan Budistler Huineng'den sonra mabetlerine ve evlerine meditasyon bölümleri eklemişlerdir. Çan ekolüne göre nesneleri ve toplumu bilmek için özne önce kendisini bilmelidir. Bunun için öncelikle öznenin kendisini bilmesine engel olan unsurların temizlenmesi gerekir. Bu ise işte bedeni ve nefesi kontrol altına alarak ruhsal konsantrasyona ulaşmakla mümkündür. Bu meditasyon yaparak gerçekleşebilir. Meditasyon yapan kişi lotus oturuşu halinde olmalıdır. Evet, lotus oturuşu, ondan da bahsedeceğim. Lotus oturuşu dediğimiz oturuş şu baştaki oturuş arkadaşlar. Şöyle ayak tabanları yukarıya bakacak şekilde eller böyle avuç ortada birleştirilir. Şimdi lotus oturuşu ile meditasyon yapan kişi sırtını dik tutar, dizlerini yere yaslar halde bağdaş kurar, sağ ayak tabanı yukarı bakar, sol bacağını, sol ayak tabanını işte yukarıda kalacak şekilde sağ bacağının üzerine koyar, başını hafifçe eğer, el bileklerini kavuşturarak kucağına ve diz üstüne kor, gözleri ise yere bakar vaziyette işte meditasyonunu yapar. Evet, lotus oturuşu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Zen Budizmi, bu da yine önemli. 20. yüzyılın başlarında Tai Hüsü'nün yeni yorumuyla Çin Budizmi yeni bir atılım gerçekleştirmiş. Ancak Çin'deki komünist rejimin baskısıyla gerileme sürecine girmiş. Bu mezhebin inanç ve düşünceleri Kore ve Japonya'da yayılmış. Çan Budizmi de işte Japonya'daki Zen Budizmi diye varlığını sürdürmektedir. Evet, Zen Budizmi, Şintoizm dersinde Zen Budizminden de bahsedeceğim. Çan Budizminin yalnız Zen Budizmi ile aynı anlamı ifade ettiğini bilmenizde fayda var. İkisinde de nedir? Meditasyon önemli arkadaşlar.
Evet, şimdi burada bu dersimizi de böylece bitirmiş olduk. Şimdi Konfüçyanizm dersine başlayacağız. Şöyle yapalım. Olmasa bu dersi burada durduralım arkadaşlar. Derse girip tekrar çıkar mısınız? Böylece benim kesme, birleştirme işi olmaz. Öbür derste böylece bölünmemiş olur. Şimdi dersten çıkalım, hemen tekrar dersimize tekrar girelim arkadaşlar.